Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda böyle gördüğünüz gibi çok tatlı bir geri dönüşüm projesi yapacağız. Bu projede kullanacağım e, malzemeler şöyle e, üç litrelik, e, şöyle gördüğünüz gibi üç litrelik bir sıvı çamaşır deterjanı kullanacağım. Markası önemli değil. E, üç litrelik e, olması e, uygun olur. Daha küçük olursa çantamız küçük olur. E, ben sıvı deterjan e, kabı kullandım. E, çamaşır yumuşatıcılar vesaireler de olur. E, böyle dış rengi de önemli değil. Üzerini kaplayacağız. Ölçüsü şöyle bakın, e, on sekiz santim civarında eni var. E, şöyle yirmi dokuz santim civarında da boyu var. Bunlar standart zaten. Kullanacağım iplik de şöyle bir iplik. Ee, İlla bu marka olması gerekmiyor. Çeşitli markaların böyle kürk e, ipleri ve beş milimetrede tığ kullanacağım. Şöyle e, beş milimetre, pardon altı milimetre tığ. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar o çantaya başlamadan önce e, bunu da göstereyim. Bir de böyle bir bu yumuşatıcı e, şeysi, e, kabı. bin dört yüz kırk mililitrelik. E, bu kapla da artan ipleri kullanarak e, minik bir çanta yapacağız. Videonun sonunda e, onu da göstereceğim. Şimdi diğer çantamıza devam edelim. E, bu şişeyi şu noktadan itibaren, bakın şu kolun e, geldiği şu noktadan itibaren şöyle ölçerek şu şekilde e, ölçüp işaretleyerek e, makasla keseceğim. Evet, kalıbımızı makasla kestik. Şöyle yaklaşık bakın e, on beş santim kadar mesafeden kestim. Şu üzerinin e, bu yazılarını, etiketini çıkarmanıza da gerek yok. E, hiç kendinizi zorlamayın. Evet, şimdi kalıbımız hazır. Örgümüze başlayalım. Evet, şimdi zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, bir miktar zincir çekeceğim. Evet, zincirimi çektim arkadaşlar. Şu şekilde bir e, ölçü vereyim.
Şöyle bakın, e, yaklaşık kırk iki santim, kırk iki santim kadar bir e, zincir çektim. Yani şöyle bunun etrafını şöyle e, dolanacak ve bir miktar açıkta kalacak. O da şöyle bakın gerdirme payı olacak. Yani şu miktarda çekeceksiniz zinciri. Gerdirdiğimizde e, şöyle birleşecek. Evet. Şimdi dümdüz bir parça örüyoruz. Sık iğne olarak. Şöyle zincirler pek görünmüyor ama gene de e, yapmaya çalışacağız. Şöyle bakın her zincire birer tane sık iğne yaparak devam edelim. Evet. Bu şekilde örerek dümdüz bir parça hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, böyle dikdörtgen bir parça ördük. Şöyle ölçüsünü vereyim. kırk iki santime on dokuz santimlik bir parça ördük. Yani şöyle oluyor. Şu şekilde bir miktar arkaya dönecek kadar. Evet. Şimdi bunu şöyle şu kenardan ve bu kenardan iğne iplikle dikeceğiz. Evet, kenarlarını diktik. Evet, bu şekle geldi. Şimdi tabanını yapacağız. Şöyle şuradan e, bunun e, tabanı genişliğinde bir miktar dikeceğim. Şöyle taban oluşturuyoruz. Burası ters yüzü. Evet. Bu şekilde diktik. Aynı şekilde diğer tarafı da dikeceğiz. Evet, her iki tarafı da diktik. Şimdi düzünü çeviriyoruz. Böyle bir kılıf oluştu. Kılıfa giydiriyoruz kalıbımızı.
Evet, gördüğünüz gibi bakın gergin bir şekilde buraya oturdu. Şu kenarlardan dikeceğiz. Tabanımız da böyle. Şimdi bunun öncesinde bir kapak öreceğiz. Şu kenarlara işaret koyacağız. Evet, şu işaretler arasına e, yeniden e, tığla şöyle bir kapak öreceğiz. Evet arkadaşlar, çantamızın örgü kısmını bitirdik. Kapağı da bu şekilde yaptım. Şöyle kapanacak. Buraya klipslerini koyacağız. Şimdi ölçü vereyim. Şöyle on bir santim kadar, on bir santim kadar dümdüz ördüm. Daha sonrasında şöyle bir sekiz buçuk santim kadar, e, da böyle her kenardan başlangıç ve bitişte, e, eksilterek birer ilmek bu şekilde, e, tamamladım. Toplam, e, kapak ölçüsü de şöyle göstereyim. E, yaklaşık işte on dokuz buçuk yirmi santim kadar oldu. Şu kısmın ölçüsünü vereyim. Şöyle bir sekiz santim kadar bir ölçü oldu. Şimdi bu çanta için, e, bir yumaktan biraz fazla gitti. bir yirmi beş, e, bir nokta yirmi beş yumak diyebiliriz. İkinci yumaktan kalan bu. Çantanın işte şu kadarlık kısmını ikinci yumakla ördüm. Zaten tek yumakla böyle, e, kuzu iple çanta örmek imkansız. Şimdi bu, e, artan ipimizle de arkadaşlar bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda bir, e, kürk yaka modeli göstereceğim. E, bu kürk yaka modeliyle, e, işte paltolarımızı, kabanlarımıza, hatta, e, hırkalarımıza, kazaklarımıza, e, çeşitli kombinler yapabiliriz. Yani bu yumak, e, artacak diye düşünmeyin. Bunu da çok güzel bir şekilde değerlendireceğiz inşallah. Evet, şimdi kapak kısmı için şimdi içine, e, kalıp giydiriyoruz. Kapağın da bir miktar sert olması için şöyle bir keçem var. E, bu orta kalınlıkta bir keçe. Yani bundan daha kalınları var. O kadar kalın olmasına gerek yok. E, bir tık daha inceleri var. E, o da biraz ince gelir. Yani orta kalınlıkta bir keçe. Şöyle yaklaşık iki milim gibi, üç milim gibi, e, bir, e, şeyi var, e, kalınlığı var. Şimdi bu, e, kapağın tam ölçüsünde şöyle kestim, e, bu, e, keçeyi ve onu böyle kumaşla kaplayacağım. Şu şekilde.
Ben makineye çekeceğim etrafını. Siz dilerseniz elde dikebilirsiniz. Sonra e, buraya bu keçeyi monte edeceğiz. Evet, e, kumaşla kapladım keçeyi. Şöyle bakın. E, sonra üzerine iğneledim. Buradan kenarından şöyle kapağın ince ince dikeceğiz. Evet. Evet, bu şekilde keçe e, kalıbı dikelim çantanın kapağına. Bu arada e, şu klipsi yerleştirirken klipsin alt parçasını şöyle, bunu da şu e, aradan şuraya geçireceğiz. Şimdi e, arka kısımda keçe kullandım. Bu ip e, çok böyle kancaların, şunların girişine müsait olmadığı için keçe ile birlikte e, geçirdim bu kancaları. Bir de e, şu orta kısmından e, buraya diktim bakın. Şöyle şuradan iplikle diktim. Bir de e, sağlam olması için. Ona da dikkat ederseniz daha iyi olur. Evet, şimdi şu kapağı dikelim. Evet arkadaşlar, keçe e, kumaşı da diktim. Gayet güzel oldu. Klipslerini de taktım. Bunu takarken şöyle e, bakın araya giriyor. Bu e, araya girecek olan e, kısım ne kadar kalın olursa olsun önemli değil. Şu ikisini şu alet e, yardımıyla, karga burun sanırım bu. Bu alet yardımıyla açıyoruz. Şu iki e, aparatı arasını açıyoruz. Araya bu kumaşı koyuyoruz ve sonra şöyle iyice sıkarak yerleştiriyoruz. Oldukça kolay bunların takılması da. Evet, şimdi içine kalıbımızı yerleştirelim. Evet, bu şekilde yerleştirdik. Evet, şimdi şöyle kenarlarından siyah e, iplikle şu şekilde. Bunlar, bu nakış ipliği e, bir kat kullanıyorum. Yani sağlam olması açısından A ipiyle e, dikebilirsiniz. Evet. Şöyle Şu e, düğümü iç tarafa saklayalım. İyice böyle sınırdan, e, bu arada kullandığım iplik yorgan iğnesi, daha rahat olacaktır. Evet, bu şekilde iyice dikiyoruz. Şöyle bakın, içten alıyorum. Kolayca e, iğneyi batırıyoruz zaten. Evet, bu şekilde dikelim. Evet arkadaşlar, çantamız tamamlandı sayılır. Şöyle şimdi e, zincirini taktım. Böyle e, kendi ipiyle dikerek taktım buraya. Bu şekilde. Şimdi zinciri daha bir e, çantayla bütünleşmesi için e, zincirin arasından böyle iki kat kendi ipinden geçireceğim. Şöyle açalım. Şu iç kısmından geçiriyorum. Şöyle iki kat geçiriyorum. Sırayla bakın. Şöyle bütün deliklerden e, sırayla geçiriyorum. Daha bir e, güzel olacak bu şekilde. Evet, bu şekilde geçirmeye devam edelim. Evet, çantamızın zinciri de bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Çantamız e, tamamlanmış oldu böyle. Çok tatlı, kullanışlı, cici bir çanta oldu. Şöyle de bir e, maskotum vardı böyle anahtarlık gibi, onu da buraya taktım. Şöyle içini açıp bakalım. İçi de gayet e, geniş ve e, kalıplı, kullanışlı bir durumda. Evet, siz dilerseniz şu kapak kısmını e, bir miktar daha şöyle ortalara gibi alabilirsiniz. Yani daha kısa örüp ben bu şekilde yaptım. Evet, bu şekilde. Evet, videonun başında da gösterdiğim gibi bu e, kalıpla yumuşatıcı, e, plastik yumuşatıcı e, kabıyla da e, böyle bir çanta hazırladım. Şöyle Bunu artan iplerle yaptım. Aynı şekilde bakın buraya keçesini yerleştirdim. Burada çıt çıt kullandım arkadaşlar. Şöyle şu çıt çıtı da e, şuraya dikeceğim. Şöyle bu çantada da dilerseniz düğme ya da çıt çıt kullanabilirsiniz. Sap olarak da şöyle bir e, kullanmadığım bir kemer var. E, bu kemeri e, sap olarak kullanacağım. Yani tam bir geri dönüşüm değerlendirme çantası olacak. Evet, şimdi tamamlayalım çantamızı. Evet, bu çantamız da böyle tamamlandı arkadaşlar. Şöyle kemeri buraya diktim. Buradan bu şekilde. Evet. Burada çıt çıtımız var. Böyle içi de bu şekilde. Evet. Dilerseniz tabii bu çantaya da e, bu şekilde düğme ya da e, çıt çıt koyabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.